Eminönü hala geziyoruz. Efendim? Efendim ne demiştiniz Yaşar Bey?
Benim telefon sende değil mi?
Şaka yapıyorsun herhalde. Vallahi bende değil.
Kızım
Vallahi bende değil. Benimki bende.
Ben sana verdim artık.
Hayır, ben seninkine hiç çekinmedim Yaşar. Kandırma beni.
Kapı arkası burası.
Ya ay, gelmişiz.
Ne yapalım?
E sen acıktım diyorsun ya. O zaman geri buraya çıkmayalım. Önce oraya gidelim.
Gelin.
Şöyle ben de video çekiyorum. Öykü, kapalı çarşıya geldik anneciğim.
Ama burada çok vakit geçirdiniz.
Yok, geçirmeyiz. Öykü'ye ayakkabı alır çıkarız. Bura mıymış kapalı çarşı?
Kapalı çarşı diyor ama.
Emin misin?
O aşağıdan gösteriyor.
Ha. Işığı da yanıyor değil mi?
Yanıyor bacım ışığı.
Evet.
Yanmıyor mu abi?
Yanıyor yanıyor.
Ha.
Teşekkür ederim. Gel bakalım.
Onu da giy.
Giy bakayım babacığım. Oo tamam.
Evet. Oldu Öykü değil mi? Rahat mı?
Gel.
Yürü bir.
Al. Rahat mısın?
Yürü bir Öykü.
Gir bakayım rahat mı?
Abi çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Abi eyvallah, sağ ol abi.
Gir bakayım babacığım.
Hayırlı işler.
Sağ ol ablam, iyi günler. Çok sağ ol ablam.
Benim kızıma da aldım.
Oo, nasıl kalabalık.
Oyuncakçı var mı? Bakalım.
Bakalım.
Dokusu da güzel yani.
Evet babacığım beğen birini. Güzelim.
Mor güzelmiş.
Onu mu beğendin? He, bak abisi ışığı yanıyor mu?
Işığı yanar mı?
Azıcık baktınız değil mi?
Gördün mü babacığım? Tamam mısın bunda?
Ayakkabıların gibi yeşil yeşil yanıyor.